Evlilik aşkı öldürür mü veya mutlu evlilikler? Profesör Doktor Medaim Yanık eş ve evlilik terapileri üzerine uzmanlaşmış, odaklanmış çok iyi bir terapist. Bir iki tane eğitimine katılmıştım ve gerçekten çok istifade ettim, çok beğendim. Hocamız mutsuz evliliklerden sıkılmış ve biraz farklı bir çalışma yapmış. Mutlu evliliklerin temel özellikleri neler diye bir araştırma yapmış ve yedi temel özelliği gözlemlemiş. Peki nedir bu yedi temel özellik? bir. Doğru kişiyle evlendiklerini düşünüyorlar ve hep olumluya odaklanıyorlar. iki. Birbirlerinin farklı taraflarını kabul ediyorlar ve bu farklılıkları da yönetmeyi çok iyi biliyorlar. üç. Aralarında tartışırken nasıl tartışacaklarını çok iyi biliyorlar ve birbirlerini asla incitmeden tartışıyorlar. dört. Kesinlikle küsmüyorlar. beş. Birbirlerini çekici buluyorlar ve sağlıklı bir cinsel hayatları var. Altıncısı, aileler arası ilişkiler, çocukların eğitimi, ev işleri, boş zamanların yönetimi ve eve giren paranın yönetimi konusunda rahatlıkla konuşabiliyorlar ve ortak bir karara da varabiliyorlar. Ve son olarak yedincisi de bir arkadaş gibi ilişkileri var ve birlikte zaman geçirmekten keyif alıyorlar. Yani birbirine önem veren, iletişimi dengeli, birbirine güvenen, birbirini olduğu gibi kabul edip seven eşler mutluluğu evlilikte rahatlıkla yakalayabiliyorlar. Evet, bu yedi maddeye bundan sonra dikkat edelim. Videomu izlediğin için teşekkürler. Eğer beğendiysen destek olmayı unutma. Hoşça kal.